Daha kazman lazım.
Öyle mi?
Kaz kaz.
Şundan yapak mı?
Arkaya doğru, arkaya. Ha. O tarafa. O tarafa. Ha. Ne? Ha. Koy onu. Çok mu yaklaştırdık sanki yoksa iyi mi? Şu sanki çok o tarafta değil mi? Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. E, biliyorsunuz dünkü videomuzda salça yapımına başlamıştık. Bugün devamını yapıyoruz. Ocağımızı yapmaya çalışıyoruz inşallah. Ee, en güzel şekilde yaparız. Ve sizlerle paylaşıyoruz. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şöyle şimdi çamur yaptık. Çamurla suyuyoruz böyle. Benim oğlum benim yardımcım bugün. Gerçi biraz açık açıklık bırakmamız gerekiyor. Şuradan bence açıklık bırakalım arkadan, değil mi? Çünkü ne kadar şey hava alınca daha güzel ateş yanıyor. Hı. Artık bunu bütün yaz kullanacağız inşallah bu ocağı.
Şurasından dolduracak mısın şurayı?
Doldurayım mı?
Bilmiyorum, sana söyleyeyim.
Doldurayım.
Daha iyi.
Şunu bir deneyelim bence şeyi. Deneyelim mi? Leğeni. Kaldı, getir oğlum. Getir. Koy bakalım. Öne doğru git biraz. Öne yavrum.
İyi mi?
Ön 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 daha git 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 git. Ha tamam.
Şu an bile çok güzel. Tam ortada.
Sabitleşti mi? Bu su ortada olacak.
Tamam ama ağırlık şimdi bindiği zaman bu böyle olmayacak mı?
Yok. Şimdi işte ona göre sen öyle yap.
Şöyle mi olacak?
Hı, aynen öyle.
Öyle dolduracak anne zaten.
Tamam o zaman.
Bakayım.
O zaman bakalım suyu.
Tamam o zaman.
Tam ortada.
Şu tarafa biraz getir azıcık.
Zaten bak şundan belli oluyor.
Ha, azıcık böyle kaydırır mısın oğlum?
Nereye?
Bu tarafa. Azıcık. Hı, çok mu geldik? Bakayım. Biraz geldik sanki. Burayı zaten alınacak. Burası al al. Al. Al burayı. Ama güzel yaptık değil mi?
Ne için sürüyoruz bunu?
Hı?
Niye sürüyoruz bunu?
Bu sivrisinek ısırmasın diye Reyhan. Fesleğen yani. Hı. Oğlumu ısırmasınlar sinekler. Pis sinekler. Ver öbür kolunu oğlum. Çünkü sinekler burada bizi mahvediyor gerçekten. Hı. Biz çareyi neyle bulduk? Reyhan.
Bakacağız şimdi.
Reyhan'la.
Isıracak mı ısırmayacak mı?
Ben de süreceğim de bitireceğim. Ayaklarımıza da süreceğiz. Bunları da götürüyoruz. Ayaklarımıza sürmek için. Hadi gel. Başka çaremiz yok. Ne yapalım? Hadi gel oğlum.
Gel.
Şimdi domateslerimizi yıkadık. Şimdi makinede çekeceğiz bunları. Tabii ki benim oğlum da yardımcı oluyor. Babası yardımcı oluyor. Herkes yardım yardımlaşarak yapıyoruz. Yoksa bu iş böyle e, yapıla, tek kişiyle yapılacak bir iş değil. Şimdi oğlum domatesleri dolduruyor. E, gece çalışmak zorundayız çünkü domateslerimizi bozmamamız lazım. E, tam zamanında yaparsak daha iyi sonuç alırız inşallah. Şimdi domateslerimizi boşaltıyoruz böyle.
Yeter mi şey buraya şu an?
Yeter. Hadi. Şimdi bu kadar yeterli. Domateslerimizi böyle ikiye üçe bölüyoruz. Çünkü eğer doğramazsak domatesler büyük, makineden geçmez. Onun için önce domateslerimizi kesiyoruz.
Onu nereye gitti?
Mutlaka olgun domatesler kullanalım salça yaparken. Şöyle yakından göster oğlum.
Şöyle yakından göster. Böyle. Şimdi domateslerimizi bu şekilde şöyle yakından gösterelim. Bu şekilde e, tamamen çekirdeksiz. Burası da öyle aynı. Şimdi gidip bunu e, kazanımıza, leğenimize boşaltacağız. Domates suyumuzu Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temmim hayır. Leğenimize boşaltıyoruz bu şekilde. Şimdi yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım işimizi rast getir ya Rabbi ve herkesin işini rast getir. Sayın takipçilerim, şimdi saat gece saat bir ve biz bire çeyrek kala biz salçamızı ocağa koyduk. Şimdi kaynamak üzere maşallah salçamız. Çünkü ateşi fazla yaktım. E, çabuk kaynasın diye. Ve gerçekten sizlere çok üzücü bir şey söyleyeceğim. Ee, üzücü bir durum. Gerçekten tüylerim diken diken. Şu an yangın aşırı derecede artmış. Daha çok artmış ve çok alevlenmiş. Yani gündüzden belki yirmi kat daha fazla. Düşünebiliyor musunuz? Gerçekten çok üzücü bir olay. Allah'ım sen bir an önce bu ateşi söndür ya Rabbi. Gittikçe daha çok artıyor. Çünkü havalar hem çok sıcak hem rüzgarlı. O sebepten e, Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Sen yardım et ya Rabbi. Estağfirullahal azim. Herkese hayırlı geceler. Biz şu an saat kaç? Saat iki buçuk ve hala biz salçamızı pişirmeye devam ediyoruz. Ama e, bir de diğer üzücü olay, biz hem salçamızı pişiriyoruz hem de e, yangını görebiliyoruz buradan. Evet. Gerçekten çok acı bir olay. E, ve yangın o kadar bütün dağı sarmış. Yani aşağıdan yukarıya kadar bütün dağı böyle götürüyor.
Şu an buradan çok net gözükmüyor da ben yaklaşık göstereyim.
E, aşı, gerçekten ben böyle bir yangın görmedim. Ben böyle bir yangın görmedim. Bütün dağ yani kül olup bitecek.
Salçayla boğuşuyoruz.
Evet, salçamız şu an ben ayakta bile uyuyorum gerçekten.
Hmm.
Ayakta Arzu Hanım bana kahve yaptı ama ben <laughs>
Çok yorucuydu ama ya.
ama bırakamam yine, bırakıp gidemem yani uyumaya.
Ben
Bunlar yeter mi acaba şu an?
yeter.
Hı? Kaynıyor çünkü bak.
Hı hı. Öyle. Nasılmış salça yapmak? Domates salçası. Benim hayatımda yaptığım en zor şeydi.
Yani tabii ki e, gerçekten mi?
Çok zordu.
E, nenen ne yapardı biliyor musun? Biz sabah uyandığımızda rahmetli iki kazan salça pişirmiş indirmiş.
Maşallah. Bir şey söyleyeceğim. Peki ne bizim şu an yaptığımız yöntem mi? Yani yine böyle elekte süzerek mi?
Tabii ki.
Nasıl ya?
Evet. Hem
Çok zor yani. Öyle böyle değil.
evet.
Çok zordu. Nasıl yapabiliyor ya?
Ya sizin için zor. Tabii ki zor. Tabii ki çok zor.
Anneciğim hayır. Yorulmak başka bir şey.
Ama
Onu onu şey yapmıyorum bile.
nene hiç yorulmazdı.
Yalnız ateş aşağıya doğru iniyor şu an.
Yani yorulmazdı. Her zaman dediğim gibi yorulmazdı, acıkmazdı, uykusu gelmezdi. Uyumazdı.
Evet.
O derece öyle insanlardı. Ee, ya biz onların yanında hiçbir şeyiz.
Şeyi konuşuyorduk.
İşi, iş,
Nasıl yetiştirebiliyor? Yani hani yorgunluğu ben onu kastetmiyorum. O zaten çok yorucu da.
hı.
Nasıl yani mesela hani biz mesela kaç kişi yaptık? Dört kişi. Yani yapıyorsun hani belli bir süresi var, onun süzülme süresi var mesela. Onu daha fazla daha hızlı yaparsan daha çabuk süzülmüyor ki. Nasıl yetiştirebiliyordun tek başına?
Yok, biz yardım ediyorduk.
Hmm. Kaç kişi?
Yani iki, ben, teyzen, bir de nene. Sonra kendisi suyunu biz çıkarıyorduk neneyle.
Hmm.
Kendisi sabaha kadar iki kazan pişiriyordu.
Tek başına.
Evet.
Çok zordu.
Ondan sonra yani e, o kolay kolay yemek yemezdi nasıl mesela? Hiçbir şey ya sadece eğer işi varsa kesinlikle ağzına bir şey koymaz. Ta ki işi bitene kadar.
Ah.
Evet. Gerçekten bizim bugün içimiz gerçekten çok çok buruk. Ve şu an ben gerçekten ağlamamak için kendimi gerçekten zor tutuyorum.
Sayın takipçilerim, herkese hayırlı sabahlar. Şimdi hala biz domates salçası pişiriyoruz ve sabah ezanı okunmaya başladı. Siz de şahitsiniz buna.
Saat dört on beş.
Düşünün, akşamdan beri böyle kütük odunları koyuyoruz ve hala salçamız pişmedi. Daha bayağı iste. Kaç saat oldu?
Kaç saat oldu? Üç buçuk saat oldu.
Üç buçuk, yani neredeyse dört saat.
Dört saat olmak üzere, evet.
Korkuyorum daha fazla odun koymayı çünkü e, şimdi artık dibi tutabilir. O yüzden e, daha fazla odun koymuyorum. Zaten kaynıyor şu an. Dikkat ederseniz böyle kaynamaya devam ediyor.
Şöyle göstereyim.
İkide bir böyle e, karıştırmaya çalışıyorum. Dibi tutmasın diye. Şimdi sayın takipçilerim, salçamız böyle pişmeye devam ediyor. Bu şekilde az kaldı. Pişecek ama sabah oldu bu arada. Şimdi gidip bakalım yangına. Hala yangın devam ediyor mu?
Sayın takipçilerim, hala buradan çok iyi gözükmüyor olsa da buradan ben görebiliyorum yangın gerçekten o kadar büyümüş ki anlatamam size. Şu an aydınlık olmak üzere. O hala şöyle biraz gözüküyor dikkat ederseniz. Ama aslında orada büyük bir yangın var. Bu şekilde. Şu an dağın her tarafını sarmış. Şimdi salçamız pişmeye yakın, artık sıçramaya başladı. Pişmeye yakın olunca sıçrıyor artık. Sıçrıyor ve elleri yakıyor, ayakları yakıyor. Şimdi ben ne yapacağım? Bunun tuzunu koyacağım. Turşu tuzu. Herkese hayırlı sabahlar. Ee, şu an Adnan Bey uyandı ve bana yardımcı olmaya çalışıyor. Çünkü bütün gece ben karşısındayım ve ben ne yapıyorum? İnanın ki ben e, o durduğum yerde uyukluyorum. E, o kadar uykum geldi. Artık dayanamıyorum. Şimdi salçamızı birazdan indireceğiz. E, ve ben biraz e, uyumaya gideceğim inşallah. Biraz uyuduktan sonra tekrar salça yapmaya devam edeceğiz. Tarafı da göstereyim. Mısırlarımız maşallah bu sene güzel. Böyle bu şekilde. Yangın da hala devam ediyor. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Şimdi salçamıza bakacağız. Kaşıkla biraz alacağım. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde. Biraz da güneşte de sereceğiz. Ee, güneşi de alsın. Şimdi sayın takipçilerim, salçamızı indireceğiz artık. Yeter bu kadar. Adnan Bey, sen onu böyle uzunlamasını ne yaptın böyle? Ee, hadi. Hadi sen bezini hadi hemen bismillah. Bozmadan. Hayır, yavaş. Yavaş yavaş. Salçamızı indirdik ve e, leğeni alacağım. Diğer leğene almam gerekiyor.
Dur. Şimdi salçamızı leğene boşaltacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yakından gösterebilir miyim salçamızı? Sayın takipçiler, bunu daha güneşe sereceğiz. Bakalım ne kadar süre serdiğimizi güneşte söyleyeceğim tabii ki. Yeter. Şimdi sayın takipçilerim, salçamızı pişirdik. Ee, sonra böyle tepsilere koyduk. Biraz bir iki gün, en azından bir iki gün güneşlendireceğiz böyle. Bu şekilde. Salçamızın kıvamı bu. Hani bir iki gün güneşte durdu mu yeterli olacak. Şurayı da gösterelim. Bak böyle güneş aldı mı ne kadar güzel bir renk alıyor. Şimdi salçalarımızı buraya serdik ve e, inşallah iki gün böyle bu şekilde bırakacağım. Bunu tabii ki ben üzerine tülle kaplamıştım. Şu an kaldırdım. E, gerekirse eğer rüzgar olursa kapatıyorum zaten genelde. Şimdi çekim için açtım. E, salçamız hazır. E, bu salça için bana ulaşmak istiyorsanız telefon numaramı e, ekrana bırakacağım. Bana ulaşırsınız. E, ben de sizlere bu güzel nimeti göndermeye çalışacağım inşallah. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Yani gücüm yettiği kadar inşallah, Allah izin verirse. E, bugün e, beni buraya kadar, yani bugünkü tarifimiz çok, gerçekten çok zahmetli. Ben bütün gece hiç uyuyamadım. Yani uyuyamadım değil, uyumadım. Hatta sandalyede otururken defalarca uyukladım. Hatta Arzu benim videomu da çekmiş. Nasıl uyukladığımı. Ee, bu salçayı yapmaya kalkıştıysak e, bunu e, hakkından gelmemiz gerekiyor. O yüzden e, salçamızı hakkıyla yapmak için e, gece uyumadık. Ve salçamızı alnımızın akıyla yaptık inşallah ve şimdi salçamızı yapmaya bu şekilde devam ediyoruz. Buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Şimdi sayın takipçilerim, ben bu e, salçayı iki kiloluk ve üç kiloluk kavanozlara, plastik kavanozlara doldurup dondurucuya koyacağım. Çünkü cam kavanoz içine koyamıyorum. Çünkü cam kavanozu dondurucuya koyamam. Ee, o yüzden plastik kavanozlara koyup dondurucuya koyacağım. Sipariş gelince tabi sırayla inşallah sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Ee, bilginiz olsun.